1991 yılında öğretmen olarak tekrar ilçeme geldikten sonra ilçemizin muhtelif köy, kasaba ve merkezinde bulunan ilköğretim okullarında ve Halk Eğitim Merkezi ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nde uzun süre görev yaptım. Bu görevlerim esnasında büyük bir oranda idarecilik yaptım. Bu vesileyle de tüm köy ve kasabalarımızın eğitim öğretim başta olmak üzere tüm ihtiyaçlarına vakıf olduk. Çözebildiğimiz problemleri çözmek için hep çözümün içerisinde ilçemizdeki kurumlarla ve siyasi hareketlerle birlikte sürekli gezdik, dolaştık. Üzerimizdeki memuriyet görevini hizmet yönünde icra etmeye çalıştık. Bu zaman zarfında ilçemizdeki çalışmalarımızdan sonrasında kısa bir süreliğine Isparta'da İl Kültür Turizm Müdürü olarak göreve gittik ve nihayetinde yaklaşan 31 Mart seçimleri nedeniyle de aday olma fırsatını yakalayarak ilçemizde belediye başkanı adayı olarak çalışmalarımıza başladık. Doğduğumuz ve doyduğumuz ilçemize yapacağımız ve üreteceğimiz projelerle daha ileriye, daha yeni hedeflere yürümek üzere çalışmalara başladık.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül.
İlçemize dönüp baktığımız zaman özellikle son 15 yıl içerisinde ilçemizin tüm altyapısının yenilenmesi, asfaltlanması, doğalgazın getirilmesi, ilçemizde bulunmayan fen lisesinin kazandırılması, emniyet binasının yenilenmesi, rekreasyon alanları, şehir içi yenilemeler, bunlar hep bu dönemde yapılmış çalışmalar ve malumunuz merkezi yönetimin desteği olmadan, yani hükümetin desteği olmadan yapılamayacak çalışmalar. Dolayısıyla iktidarla birlikte hareket edecek yeni hedeflere yürümek üzere yeni projeler için belediye başkanlığımızı biz de nasip olursa seçtiğimiz dönemde merkezi idareyle uyumlu bir şekilde yapmayı düşünüyoruz. Belki de toplumu çok meşgul eden bir aday belirleme süreci sonucunda aday olma ayrıcalığını ve şerefini ilçemize hizmet etmek üzere şahsıma tevdi edildi. Önceki tartışmaları geride bırakarak ilçede diğer partilerin adayları veya aday adayı arkadaşlardan bağımsız, geçmişe yönelik değil, ileriye yönelik ilçemiz için yenisini, daha güzelini, daha ilerisini yapmak üzere yeni bir sayfa açarak önümüze ilçemiz adına yeni ufuklar açacak projelerle birlikte geçmişe dönmek yerine geleceğe güvenle bakmak adına bir çalışma temposu içerisindeyiz. Bunu da birlikte bize inananlarla, ekip arkadaşlarımızla birlikte en iyisini, en güzelini yapacak planlarımız var. Hazırlığımızı yaptık. Kısaca dün dünde kaldı, cancağızım yarın için yeni şeyler söylemek lazım diyoruz ve önümüze bakıyoruz.
Bizim belediye başkanlığı döneminde benimsediğimiz yönetim modelini anlatmamız gerekirse, zaten uzun yıllardır ilçemizde görev yaptığımız süre içerisinde biz halkın içerisindeydik görevimizin icabı. Her kesimdeki insanla iletişimimiz vardı. 7'sinden 70'ine kadar. Muhakkak yapacağımız hizmetlerde halkın önceliklerini gözeteceğiz. Aynı zamanda da belediye personelimizin daha verimli, daha kaliteli hizmet vermesi için onlarla birlikte vatandaşımıza karşı güler yüzlü bir hizmet vermek için disiplinli, koordineli bir çalışma içerisinde inşallah vatandaşımızın hak ettiği hizmet kalitesini kendilerine sunacağız.
Gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Bence siyaset vaat etmek değil, yapmaktır. Yapılabilecek şeyleri söylemektir. Şarkikaraağaçlı hemşerilerimin yaşadığımız propaganda sürecinde doğal olarak diğer aday arkadaşlarımız da biz de projelerimizi ve hedeflerini açıklıyor. Ben burada Şarkikaraağaçlı hemşehrilerimizin bir projenin nasıl yapılabileceğini veya vaatten öte nasıl geçebileceğini seçecek durumda doğru tercihi yapacağına güveniyorum.
Hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.